Arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümü erken geldi. Çünkü arkadaşlar, bildiğiniz gibi pet almıştık ya. Heh, işte bakar mısınız? Saniyede doluyor ve 92 bin geliyor. Petler sayesinde yani arkadaşlar. Yani 92 bin bin, bin milyar milyar geliyor. Yani arkadaşlar, oyunu bugün bitiriyoruz. O yüzden arkadaşlar, hızlı oldu biraz. Yani şimdi botların son kralını alıyorum. Bu alındı arkadaşlar. Bu parayı verdiğim an oyun bitiyor. Yani şey olarak bitti. Şimdi enerjiler var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Buradan da alacağız. Bunları da bitireceğiz. Zaten enerjiler en kolay bitirilen yani. Hızlı al, hızlı al, hızlı al, hızlı al. Al. Koymaz bunlar bana. O bak, B'ye çıktı arkadaşlar. Abi, oraya kesinlikle gidin. Oyunu bitirmenin bug'ı lan bu. Evet. Oyun full bitti şu anda. Ama ben istediğim hızda değilim. Abi. Telefon çöküyor. Nereye para alacağım ya ben? Abi, bir şey oluyor oyunuma, reset. Arkadaşlar, Roblox gitti. Bir reset çekmek zorundayım. Hı. Tamam. Dedi bu kadar hızlı gelişme. Max speed'im 600 mü gerçekten? Şimdi bunu nasıl çoğaltabilirim ki? Yani nasıl yapacağım? Rank mı almam lazım? Arkadaşlar, sizce rank alayım mı? İki bölümde oyunu bitirdim de önceden de oynuyordum. Yani zaten çok olmadı yani arkadaşlar. Ama ben neden hızlı değilim ya? İstediğim hızda değilim ben. Şimdi arkadaşlar, şuraya tabii ki gideceğim de. Gittikten sonra bir sell diyelim. Hatta şimdi dedim. Oha!
Birinci çıktım ama son yine düştüm. Ya yavaş gidin. Ho, kime diyoruz? Hadi üçüncülük. Geliyor mu üçüncülük? Hadi. Hayır. Benim, ben. Ben mi? Nasıl ben değilim? Hadi kısaca oyunu bitirdik arkadaşlar. Bu videoda kısa oldu. Yani arkadaşlar bu oyunun bug'ı buldum. Buraya giriyorsunuz. Hiç uğraşmadan direkt giriyorsunuz. Kasıyorsunuz biraz. Ondan sonra burada da bir şeyler var. Şuradan ilkinciyi alıyorsunuz. Zaten 30K biriktiriyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra artık bunu ala ala. İki tane çıkınca zaten bitireceğinizi düşünüyorum. Bu arada ben bunu yeni öğrendim. Burada da sandık varmış. Ben onun açıldığını bilmiyorum. Dalga geçmeyin arkadaşlar vallahi. Evet artık. Güzel. Bir tane daha. Arkadaşlar daha bence 10 dakika olmadı yani video yükleyelim de bu videonun ne zaman yükleneceğini bilmiyorum. Yani yarım saate kalmaz bence yüklenir. Yani şimdi şunu çıkar, şunu çıkar, bunu ve bunu tak. Satıyorum, sattım. Arkadaşlar oyunun şeyini buldum. Oyun bitti, bir sonraki bölümde. Hatta şimdi bir stage yaptım. Yapalım. Rank. Aldım. Yes, bütün her şeyim sıfırlanacak. Evet. Evet. Ama arkadaşlar bizim için sıkıntı mı? Arkadaşlar 2 lira satıyorum. Yani arkadaşlar bu oyunda hızlıysanız stage sona kadar yapabilirsiniz. Bu arada oyun bitmedi. Bu arada şarjım 15'in altına düştü. Ekran karardığına göre tak şunu. Tam taktık. Şimdi bizim yine milyonlarımız oldu arkadaşlar. Bir dakika, hiç gerek yok ki. Şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi. Tamam. 60'a kadar.
Tekrar. Evet, 60 milyon olduk. Arkadaşlar, bu arada ben siz yokken büyük ihtimalle stage'leri falan komple bitireceğim yani. Siz bu videoyu izlerken. Adamlar şu anda benimle dalga geçiyor da. Siz benim bir videomu görün de alamıyorum. Yes diyeyim bir dakika. Aha, alındı. Aa, bu arada level'ımız da düşüyormuş. Arkadaşlar onu öğrendik. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar emek var yani. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Farklı kapanış yaptım. Bay bay dedim.